Bayram namazı nasıl kılınır? Bayram namazı iki rekatlık vacip bir namazdır ve şu şekilde kılınır. Öncelikle niyet edilir. Niyet ettim Allah rızası için Ramazan bayramı namazını kılmaya uydum hazır olan imama. İmam sesli bir şekilde tekbir getirir. Bu tekbir namaza başlama tekbiridir. Bu şekilde eller bağlanır. Daha sonra sessiz bir şekilde herkes Subhaneke duasını okur. Subhaneke duasını okuduktan sonra imam Fatiha suresini okumadan önce Allahu Ekber der. Bu Allahu Ekber birinci tekbirdir. Eller kulak hizasına kaldırılır ve daha sonra eller bağlanmaz, aşağıya salınır. İkinci tekbirde de aynı şekilde eller aşağıya salınır. Üçüncü tekbirde ise ilk rekatta olduğumuz için eller kulak hizasına kaldırıldıktan sonra eller bağlanır. Daha sonra imam Fatiha suresini ve Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra rükû ve secdeye gider. Sonra ikinci rekata kalkılır. İkinci rekatta ise imam besmelesini çeker, Fatiha suresini okur, Zamm-ı Sure'yi okur. Daha sonra rüküye gidecekmiş gibi Allahu Ekber der ve birinci tekbir alınır. Bu birinci tekbirde eller kulak hizasına kaldırılır ve aşağıya salınır. İkinci tekbirde de aynı şekilde aşağıya salınır. Üçüncü tekbirde de aynı şekilde aşağıya salınır. Dördüncü tekbirde ise rükû tekbiridir ve direkt rükûya gitmek gerekir. Daha sonra rükû ve secde yapıldıktan sonra oturuşta tahiyyat okunur. Salli barik ve Rabbane dualar okunduktan sonra selam verilir. Daha sonra imam hutbeye çıkar, hutbe dinlenir ve bayram namazı bu şekilde tamamlanmış olur.